Nisa suresi 13 ve 14. ayetlerde şöyle buyurulmuş. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse yudhilhu cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Halidine fiha. Onlar orada ebedidirler. Ve zalikel fevzul azim. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Ve men ya'sillâhe ve rasûle. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan ederse ve yeteadde hudude ve Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa yudhilhu nara. Allah onu ateşe sokar. Haliden fiha. O orada ebedidir. Ve lehu azabun muhin. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Şimdi bu ayet-i kerimeler üzerinde biraz tahlil yapalım. Cenab-ı Hak bu ayetlerde kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini beyan buyurmuş. Cennete gidecek olanlar Allah'a ve Resulüne itaat edenler, cehenneme gidecek olanlar da Allah'a ve Resulüne isyan edenler. Allah'a itaat etmek, Kur'an'ın emirlerine itaat etmek, Allah'a isyan etmek de Kur'an'ın emirlerine isyan etmektir. Peki Resulüne itaat etmek ve ona isyan etmek nedir? Sakın bu da Kur'an'a itaat etmek ve Kur'an'a isyan etmektir demeyin. Çünkü bu Kur'an'a itaat ve isyan olamaz. Daha önce izah ettiğimiz bu meseleyi makam münasebetiyle bir daha izah edelim. Men yudi illâhe ve rasûle, men ye'sillâhe ve rasûle ayetlerindeki vav harfi atıf harfidir. Arapçada atıf harfi kendinden sonrasıyla öncesinin farklı olduğunu beyan eder. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse ya da kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse denildiğinde Resul'e itaatin veya isyanın Allah'a itaat ve isyandan farklı olduğunu anlarız. Eğer ikisi aynı olsaydı arada vav atıf harfi kullanılmaz ve sadece kim Allah'a itaat ederse ve kim Allah'a isyan ederse denilirdi. Halbuki böyle denilmemiş. Peki ne denilmiş? Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse ve kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse denilmiş.
Bu izahlardan sonra sorumuz şu: Allah'a itaat Kur'an'ın emirlerine itaattir. Allah'a isyan da Kur'an'ın emirlerine isyandır. Peki Resulüne itaat ve isyan nedir? Aklınıza onun sünnetine tabi olmak, bildirdiği hükümlere boyun eğmek ve hadislerini kabul etmekten başka bir şey geliyor mu? Herhalde gelmiyordur. Demek birisi Allah'a itaat makamında sadece Kur'an'ın hükümlerini kabul etse bu yeterli değildir. Resulullah'a da itaat etmeli ve onun sözlerini de kabul etmelidir. Çünkü Resulullah'ın hükmü de Allah'ın hükmü gibidir ve bu hükümler de Allah'ın emriyledir. Aradaki tek fark bu hükümler Kur'an'da değil hadislerde geçmektedir. Bu izahlardan sonra şimdi hadis inkarcılarına bir çift sözümüz var. Ey hadis inkarcıları! Nisa suresinin 14. ayetine dikkat edin. Bakın ayet diyor ki Resulullah'a isyan edeni Allah ateşe sokar. Bu ayet sizin akıbetinizi haber veriyor. Siz Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a isyan ediyorsunuz. Acaba ona isyan etmekle ahirette ne kazanacağınızı zannediyorsunuz? Vallahi eğer tövbe etmezseniz ateşe gireceksiniz ve hüsrana uğrayacaksınız. Buna delilimiz de Nisa suresinin 14. ayetidir. Fi emanillah.